Mina?
Ja.
Çay mı içiyorsun?
Ja.
Kafanı vurdun mu az önce? Acıdı mı kafan?
Bu Mina'nın çayı bak Mina. Bak bunu iç, bunu içebilirsin.
Oh.
Bak bu senin çayın bak. Bak bu senin çayın. Bak bu senin çayın bak. Bu senin çayın.
Ne oldu aşkım?
İçebilirsin. İç onu kızım, hadi senin çayın.
Ne oldu teyze?
İç hadi çayını iç. Çayını içmeyecek misin?
Düşeceğim bak. Kafanı vuracaksın. Kafanı kafa kafa.
İç çayını hadi iç çayını iç hadi çayını iç. İç çayını hadi bak. İçmez onu içmez içmez.
Bak yine yine aynısını yapıyor.
Ay.
Ay. Sofra gidiyor.
Çok içti ama anne.
Bak yarım bardak şu şöyle falan da.
Çay.
Evet çay. Çay mı kızım o?
Sıcak da anne herhalde.
Yok değildir sıcak kızım. Sıcak olmaz. Çay mı içiyorsun? Hadi iç çay al çay iç al. O çay değil. Bu çay senin değil.
O da. Bak bak Mina buraya bak.
Bu bu Mina'nın
Gücüm.
Nettim.
küstüm mü diyor.
Korktum.